Düşünün. Bir anda bir odaya giriyorsunuz ve içeride aynı anda hem orada olan hem de olmayan bir nesne var. Garip değil mi? Aslında bu sadece bir hayal değil. Kuantum mekaniğinin bize sunduğu en kafa karıştırıcı gerçeklerden biri. Süperpozisyon. Peki nedir bu süperpozisyon? Klasik fiziğe göre bir nesne ya buradadır ya da orada. Mesela bir top ya masanın üstündedir ya da yerde. Ama aynı anda her iki yerde olması imkansız. Kuantum dünyası ise bu konuda bambaşka bir şey söylüyor. Özellikle atom altı düzeyde işler tamamen değişiyor. Süperpozisyonun büyüsü kuantum düzeyde. Bir parçacık aynı anda iki ya da daha fazla durumda bulunabiliyor. Yani bir elektron hem burada hem de orada olabilir. Ya da hem yukarı hem de aşağı dönüyor olabilir. Üstelik bu durumu gözlemlenene kadar sürdürüyor. Gözlemlediğiniz anda ise o büyü bozuluyor ve parçacık tek bir duruma çöküyor. Schrödinger'in kedisi. Kafaları karıştıran deney. Bu tuhaf durumu daha iyi anlamak için gelin Schrödinger'ın o ünlü kedisine bakalım. Kedi bir kutunun içinde kuantum süperpozisyonuna dayanan bir deneyin tam ortasında. Kutunun içinde zehirli gaz salabilecek radyoaktif bir atom var. Atom bozunursa kedi ölüyor. Bozunmazsa yaşıyor. Ama kutuyu açıp bakana kadar kedi hem ölü hem de diri. Sadece gözlem anı bu iki zıt durumu tek bir gerçekliğe indirgiyor. İşte bu metafor kuantum dünyasının ne kadar garip olduğunu anlatmanın belki de en etkileyici yolu. Dalga mı, parçacık mı? Süperpozisyon, kuantum parçacıklarının bir başka garip özelliği olan dalga-parçacık ikilemiyle de yakından ilgili. Kuantum dünyasında bir parçacık hem dalga hem de parçacık gibi davranabiliyor. Çift yarık deneyi tam da bunu gösteriyor. Bir elektron aynı anda iki yarıktan geçebiliyor ve iki yerde birden bulunabiliyor. Ancak gözlem yapıldığında tek bir yarıktan geçen bir parçacık gibi davranmaya başlıyor. İşte kuantum mekaniğinin o anlaşılması güç hem hem hali burada devreye giriyor. Kuantum bilgisayarlar. Geleceğin gücü. Süperpozisyon sadece teoride kalmıyor. Kuantum bilgisayarların kalbinde yer alıyor. Geleneksel bilgisayarlar bilgiyi 0 ve 1'lerle işliyor ancak kuantum bilgisayarlar aynı anda hem 0 hem de 1 olabilen kubitlerle çalışıyor. Bu da kuantum bilgisayarının aynı anda birçok farklı hesaplamayı yapabilmesini sağlıyor. Yani süperpozisyon geleceğin süper hızlı bilgisayarlarını mümkün kılıyor.
Gerçekliğe bakışımızı değiştiren bir kavram. Süperpozisyon sadece parçacıkları değil, bizim evren anlayışımızı da kökünden değiştiriyor. Günlük hayatta gördüğümüz kesinlikler ve netlikler kuantum dünyasında yerini belirsizliklere bırakıyor. Gözlemlenene kadar her şeyin birden fazla olasılıkla var olduğu bir dünyada yaşıyoruz.